Bu videoda Clove'la Chamber'ın A B S B aşk hikayesini izleyeceksiniz. Umarım izlerken keyif alırsınız. Videoyu beğenirseniz aşağıdan kanala abone olup videoya da like atarak da bana destekte bulunabilirsiniz. O zaman lafı daha da fazla uzatmadan videomuza geçelim efendim.
Orklar önemli, orkları toplayalım.
Reloading.
Bundan da buzlayan
Gun here.
Hatta ben dönen bütün orkları alam.
Al kanka.
Vuramadım. <laughs> Plan yarı yolda suya düştü.
Last player standing. Clutch.
Yok artık be.
Olsun kanka.
Kanka ben buradan pushlayacağım, istersen sen burada purulma.
Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, freak day, sex.
Bunu çıkardı. Ben dedim vandal çekemez diye. A**ım, tek vandal çeken adam karşıma çıktı.
Weapon here. One enemy remaining.
Okey.
Allah için kapat.
Allahu Ekber. Can you heal? Atmış. Lan oğlum niye bu gitmiyor bu mermilerim ya?
Çok yanlış yerden gittim biliyor musun? Ben ay ben istiyorum Chamber.
Helal oğlum.
Is ready.
Clove'un R'si var. R ne? X'i var.
<laughs>
Böyle gitti kafam.
Helal lan.
Player standing.
Yapma!
Alırsın. Oğlum! O P'yi niye bıraktın?
O P değil, sen niye şerifine geçtin?
Okay, I only have like seventy-eight.
Elim çarptı.
Ben
Elim çarptı.
Clove cafe, Clove cafe. One enemy remaining. Spike down.
Kanka burada kimse yok. Niye uç?
Dayı bak aynı senaryoyu yaşıyoruz. Ben gideyim birini düşüreyim. Olduğu kadar. Zor! Gelmedi. Bak işte böyle çantalar boş harcanır işte. Koduk be. A**ına koduk vallahi boş yere çantaların.
Çanak var.
Kim ne oluyor kanka?
Oğlum main gelmiş ya.
Ben niye çığlık attım sence? Ruhumu teslim ettim orada çocuğum orada. Ne oluyor?
Player standing.
Çanak var ya.
Kanka bombası at.
Bu arada.
<laughs> Yemin ediyorum kalbim çarpıyor.
I hate to say it, but
Ölüyordum. Korkudan.
So, uh,
Sağa bak, sağa bak.
Lan öleceğim lan öleceğim lan.
One enemy remaining.
Vay a**ına koyayım ya.
One enemy remaining.
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Last player standing.
Ölüyor amına koyayım.
Pepe ölme Pepe. Ölme be.
Clove Outlaw var mı?
Yok.
Clove çok güzel bir kızsın ya.
Ne kızı lan?
Oğlum sesin çok şey çıkıyor la. Kız ve erkek karışımı ama güzel, o tarz sesleri seviyorum.
Oha.
Gibi.
Yürüyor amına koyayım ayaküstü.
Ama sesin güzel bu arada.
İyi bok yedim.
Allah'ım.
One enemy remaining.
Lan.
Lan sen lan. Oğlum senin crosshair nereye bakıyor? Sen nasıl öyle?
One enemy remaining.
Lan.
Lan ne ne oluyor amına koyayım ya?
Ha burada bizim tane benim bir tane kuzenim var tesettürlü. Dudaklarına botoks yaptırmak istiyor. Annesi de tesettürlü yani ba- bayağı dindar bir aileye sahip. Ve dudağına botoks yaptırmak istiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum yani. Annesine falan mı söylesem? Söylersem ama kırbaçlarlar, ciddiyim.
Kırbaç ne amına koyayım?
Ben de kırbaç seti var bu arada. Hepsi buradan aldım dört yüz liraya eskiden. Ama
Ne diyorsun oğlum?
kafesi yok.
Nasıl muhabbet amına koyayım?
<laughs> Adamın rezilliği şeye bak, kafesi yok. Tüh be amına koyayım. Kafesi olsa tam set yapardı.
Olsa-
Siktiler, siz ne konuşuyorsunuz?
Bu arada internetten baktım. Yani kafeste bir gün kalma falan yani bin dolara bin iki yüz dolara bulabiliyor musun Amerika'da falan?
Uygunmuş aslında.
Uygun yani, onlar saatlik çalışıyor yani bazı işler var saatlik iki yüz dolar falan kazanıyor. Yani kırbaç setini bir yüz dolara falan alsan, kafeste bin iki yüz alsan bin üç yüz dolar.
Nasıl takım amına koyayım ya?
Oğlum adam bize danışıyor. Kırbaç, kırbaç seti varmış. Ona bir kafes de eklemek istiyor. Bize danışıyor işte yani. Birazcık arkadaşlık yap ya.
Üzerimizde demen, denemese keşke.
Annem öldü dedi.
Kanka kedi kulaklı bir anime kızı değilsen bence denemez.
Bir şey diyeyim mi, öyle olmak isterdim.
Kedi kulaklı bir anime kızı mı olmak ister?
vandalın biri başka. iki yüz elli kiloyum, bir elim elli kilo titanyumdan yapılmış bir tane mouse'um ile klavyem var.
Yapışmamışsındır inşallah.
Ee, Sage kanka, LoL'cu Selen tanıyor musun? Bu efsaneyi.
Hayır.
Belki Sage o bile olabilir yani. Asla bilemem.
Obez diyor direkt.
<laughs> Ya hayır. <laughs> Sage özür dilerim, öyle bir şey demek istemem.
Çocuğu ben bu iğneyi çıkartır mıyım şimdi? Başını silsin buraları sizin.
Adamları anlık olarak konu paylaşıyor ya.
<laughs> Çıkarmayacağım ki iğneyi.
Ya. Ben eğlendim yine. Bir anda iki kişi önüne çıkıyormuş, bir anda tek atıyormuş falan kazanıyormuş. Şerif atsana kulağı.
<laughs> Aranıyor.
Bir bize gücü yetiyor zaten.
<laughs>
Ha dön dön.
Kuş tatlı bülbül. Benim için öl.
Ya sen ne anlatıyorsun ya?
İzle.
Abi dur, çok iyiyim kanka, bir seni sormalı.
Helal.
<laughs> Ya senin bana helal demen beni benden alıyor.
Ya ben bunu muteleyim mi ya?
Kanka senin totonu alacak bu gidişle, ben sana söyleyeyim.
Kamyonetle geleceğim. Ay kamyonetle pardon, o biraz küçük oldu. Bak tıra alacağım tamam mı? Basacağım gaza.
Erkeğim benim.
<laughs>
Abi uçuyordum, adam ayağımdan tuttu çekti yere yapıştırdı. Sağ ol.
Sizin için alacağım buramı.
Spike planted.
Kaltak oraya pusmuş.
Oğlum karının yılanı var a**ına koyayım. Yılan karı.
Tıpkı Clove gibi.
Oo wow wow wow.
Taktı bana a**ına koyayım ya.
Aile var ya.
Clove Vandal
Ne oluyor?
Gitsin de gidelim şimdi.
Clove Vandal at lütfen. Of bu Clove'un Vandal da başka oluyor. İzle şimdi penta atacağım.
Tövbe.
Gel ayol buraya. Koruyacağım seni. Clove ısıracağım seni, bırakmayacağım.
Of.
Bacağından tutacağım tamam mı?
Ruhumuz.
<laughs> Ne ısıracağım? Yok edeceğim seni.
Nasıl bir aşk yaşıyorsun a**ına koyayım?
Bak tutacağım tamam mı bacağından.
Baba senin avradı kestiler. Sen bir dur bence ona bak ilk önce.
Başlayacağım kırbaçlamaya. Car car diye.
Mesela iyi be reis. Green'in seksen tonunu çekecek kanka sana.
Allah'ın kepazesi <laughs> gördü beni, hepsi buraya geliyor şimdi.
Flawless.
Beyler elinize sağlık. Claw ekle ve kanka sıfır beş kırk beş beş sıfır yetmiş iki seksen iki.
Aman aman uzak dur.
Ekle beni.